Yine Bosna'dayız ve Bosna'da da yine market fiyatlarına bakacağım, sizlerle paylaşacağım. Soranlar, edenler oluyor. Acaba ne kadar karşılaştırırsak diye. Daha önce de paylaşmıştık birkaç yıl öncesinde. Burada özellikle alkol reyonuna geldim. Alkol reyonunda da bakalım ne kadar mesela kendi yerli markalarında var. Burada biraları Tuzlansko ne kadarmış bu? 1.10 KM. 1.10 KM'de yani 50 cent falan yapıyor. Yani 1 euro yapmıyor. 20 lira falan oluyor herhalde bizim parayla da, öyle mi oluyor? Aynen, 1 euro 40 lira olduğuna göre 20 lira falan yapıyor. Şöyle bir bakıyorum neler var. Bir tık daha geniş alabilirsem. Şimdi şurayı şöyle geniş alalım. Burası bir süpermarket. Şimdi neler var? Şuradan şöyle ortalama bir rakamları da size göstereyim. Ortalama buradaki yazan KM fiyatlarında da yarı yarıya oluyor. Euro ile ortalama kur sabit olduğu için yarı yarıya oluyor. Bunu da paylaşalım. Yani şurada 30 yazıyorsa ortalama 15-16 euroya denk geliyor bunların fiyatı. Böyle şey olarak da var birebir yine. Ama ortalama şunların fiyatı, yani şu gördüklerinizin fiyatı 50 sente falan geliyor. Yani ne oluyor? 20 liraya falan geliyor bizim Türk parasıyla günlük buranın şeyi ne derler? Birası. Sonracıma şurada geçelim bakalım neler varmış. Cipsler var. Şu küçük cipsler mesela 1.45 diyor. 1.45 KM diyor. O da 75 desek 75 cent falan oluyor. Ortalama 20-25 lira. Bakalım neler var. Burası büyük bir yine market, hipermarket. Otelin hemen yanında duruyor. Normal şey içecekler var, meşrubatlar var burada. Meşrubatlarda bu arada bunlar hepsi camdaymış. Hepsi cam. 2.85 diyor şirup. Yagoda bu çilekten şuruplar var. Kaç bu acaba, şey mi? Geneli bunların suyla karıştırılıyor ya, suyla da yapılıp içiliyor. Şu 1 litreymiş. 2.85. Bunun fiyatı KM olarak baktığımızda şöyle geniş gösterelim. Ha, Dimes var mesela burada bu arada. Türkiye'de de var olan. Dimes ne kadarmış? 5.55 diyor. Yani 2,5 desek 80-100 liraya falan denk geliyor yine Dimesler. Var mı burada başka bildiğimiz bizim içeceklerden? Dimesini var şu an burada gördüğüm kadarıyla. Sonracığıma bu arada burada da şeyler var. Birçok boykot ürünleri falan ama bunu da hatta bugün sordum ben burada birine boykot ürünleriyle alakalı. Dedi ki bizde çok dedi istikrar sağlanmıyor boykotlarda. En fazla 2-3 ay dedi. 2-3 ay sonrasında boykotu kimse önemsemiyor dedi. Geçiyor dedi. Şeyi bakabiliriz burada mesela tatlılar var. Tatlıların dilimi var mı? Evet varmış, yazıyormuş mesela. Triliçe tarzı böyle pasta bir dilimi bir kayemse yani 50 sent yine 20 lira falan oluyor. Yine bize göre bu tatlı çeşitleri biraz daha uygun yani. Çünkü bizde ortalama şu an şu bir dilim tatlının fiyatı yani 80-100'ü buluyor diye tahmin ediyorum. Kafelerde tabii fiyatlar farklılaşıyor. Börek çeşitleri var yine burada, böreklerde de bakıyorum fiyatlar 1,5 1,70 kayem falan, 75 sent yine 30'larda falan herhalde öyle bir şeye denk geliyor. Devam edeceğim paylaşmaya, bakalım buradaki fiyatlar nedir? Sizlerle paylaşacağız. Ayrılmayın.